Merhaba sevgili yengeçler. Sanat ve kültür faaliyetlerinin yoğunlaştığı ortamlara katılabilirsiniz. Bir sergi açılışı, önemli bir filmin galası ve benzeri yerlerde seçkin kişilerle karşılaşmanız da mümkün olabilir. Keyifli ve eğlenceli bir gün geçirebilirsiniz. Bugün 22 Haziran 2014 Pazar güneş günündeyiz. Koç burcundaki ay 114'te İkizler burcundaki Merkürle sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sabah 06:05'te Boğa burcuna geçecek. Boğa burcunda ilerleyen ay güneş sakin ve huzurlu enerjiler verebilir. Öğleden sonra ay Neptün olumlu açısı duygusal enerjileri yoğunlaştırabilir. Gün boyu zevk aldığımız konularla daha fazla ilgilenebilir, sevdiklerimize zaman ayırabiliriz. Toprak ve su temas etmek hem fiziksel hem ruhsal olarak enerjimizi yükseltebilir. Rahata düşkünlük ön planda olacağından dinlenmek ve tembellik yapmak için de uygun bir gündeyiz. İştahımız da artacağı için sevdiğimiz lezzetli yiyeceklerde tüketimi abartabiliriz.